Abi. Ben şu video dur. Arkadaşlar merhaba, bugün tower battles oynayacağız. Şu anda coin yükleniyor. 16 saniye. Ben videonun çekildiğini görmemişim. O yüzden o 16 saniye istemeyiniz. Ve isterseniz izleyebilirsin de. İzlerseniz de bayağı değişik bir şey görürsünüz ama kamera açık değil. Ne güncelleme ne? Güncelleme üzeri kredi neyse. Kredi. Gelir. Gelir. Heh. Ayıgames. Ölünce öldü. Onun adı Ayı. Kardeş ben de açık bilmiyorum. Arkadaşlar ben oyunu çok eskiden oynamıştım ama hiç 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 beğenmemiştim. Hadi. Ayıgames hadi. Yok, kompetitif oynuyoruz. Ayıgames ben gerçekten çıkmıyor. Oğlum 20 kazanı var. Ayıgames bak oynarız. Ayıgames de birazcık number. Ayıgames ya atılmış. Arkadaşlar ben oyunu yani 2 aydır mı ne oynuyorum oyunda bu kadarım. Bu 1200 kredi, bu 1400 kredi, bu 2200 kredi, bu 1400 kredi, bu 1200 kredi araba, 1000 kredi. En son plan neydi ya? Monster mıydı neydi? Fardı galiba mıydı neydi? Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kangal. Kanki bak. Kanki sınıf toprakları. Lan ya kanki. Sınıf toprakları arkadaşlar. Eren'den falan. Biz Eren'den falan anlaşabilir miyiz? Şunu yap.
Hoppala hoppa hoppala hop. Geliyorum böyle böyle bakın. Arkadaşlar ya ilk başta sınır toprakları çıkmıştı. Sınır toprakları. Arkadaşlar. Kafam. Kaç adam farm yapıyormuş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bayağı proyum. Bir tek arabayla defans yapabiliyorum. Yani benim para biriktirip komando falan tüfekçi koymam gerek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada adam sizden proysa belki birisi İngiliz olsa da farklı ülkenin Rusya falan olsa da yani ilk adam sizden pro ya zaten yani daha fazla şey yapar. Siz farm kurmayın. Adamın yaptığı gibi yapmayın. Çünkü adam bana farm koydurtmadı. Bazıları da öyle yapıyor. Benden noob var. Ayıgames. Arkadaş. İşte Ayıgames. Böyle at doldurmuş. Yavaş farm kur. 3 tane farm kuruyorum arkadaşlar ben. O zaman bakın ya. Abim kadar farm kurarım. Daha fazla kuruyor. 3 tane farm kuruyorum arkadaşlar. Ben üçünü de ama bayağı kuruyorum. Yani şuna kadar getiriyorum. Arkadaşlar onda ben size göstereyim. Tam param 300. Arkadaşlar param çok fazla. Kaç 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 kaç. Hop Hitler geldi. Geçti. O ses neydi? Hitler geliyor. Ya buradan buraya zıplıyor var mı?
Arkadaşlar, bu arada videoyu da yatakta çekiyorum. Ben birazcık durduruyorum. Randona kadar. Tamam mı? Yazdıklarını da anlasın. Arkadaşlar, adam o kadar farm vermiş, bir de şey koymuş. Montur yani Türkçesi ise harç galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Kardeşim, adamı da kanka Twitter koy. Twitter koy. Arkadaşlar, bu arada biz ölmedik. Maç bitsin, sonraki maçı size gösteririm.